Merhaba arkadaşlar, ben Seytan. Bugün sizinle The Survivor of the Forest'ın 3. bölümüyle beraberim. Hatırlarsanız en son 2. bölümü çektik arkadaşlar. 1. bölümde Emre ile birlikteydik. İncelemesini de çektik. Bütün videoları izlemeyi unutmayın ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olarak da bize destek olabilirsiniz. Ne kadar çok abonemiz olursa arkadaşlar biz de o kadar video çekeriz. Geçen ben bu işi bırakmayı düşündüm. Oğlum diyorum ki abonem az, beğenim az. Son anda kardeşim dedi ki abi bırakma olur dedi. Ben de bırakmıyorum dedim. Bok gibi bir kanal dedim ama ya abi abone olun ya, beğenin, abone olun arkadaşlar. Alt tarafı beğenin yani, dersiniz bu mal gibi bok bok gibi bir kanal var, en azından siz hiç bakmayın. Abone olun, bildirimleri en azından kapatın. Bildirimleri kapatın. Hiç bildirim gelmez size, en azından abone olun da ben kendimi iyi hissedeyim ya. Hakikaten abi ya. Sizin için çekiyoruz yine de. Bildirimleri kapatın, duymayın, en azından bir abone olun ya. Vallahi. Zaten çok şey gelmiyor, çok video gelmiyor, size bir rahatsızlık çıkartmaz. Bakın sonra pişman olacaksınız, diyeceksiniz bu çok büyük bir kanal oldu, niye ben buna şey olmadım? Evet, demirimiz falan varmış lan. Şu an hiçbir şey craftlanmıyor mu? Şimdi ne yapalım ilk önce, o zaman bir demirlerimizin hepsini şey yapmadık. 8 tane çabucak craftlansın. Aa, dur dur. Sen bir dur şimdilik. Temelimizi atalım bence arkadaşlar. Ne istiyor? 10 wooden planks, 20 de nails. Dur dur. Nerede wooden planks'tır, bir şey yapalım. Nerede şey? Nails nasıl yapılıyor nails? Bir demir mi? Tamam, bir demir. Demirler bir pişsin. Biz de orada ne yapalım? Şuraya baltayı bir şuraya koy. Dışarıya çık, hani kapı. Evet, dışarıya çıkalım arkadaşlar. Bir de en son galiba giysi mi giymiştik yine, evet. Bir de kask yapalım. Bir kapıyı kapat dur. Lan. Şu kapıyı kapat. Kask yapalım. Kask ne kadar, ne istiyordu bizden? Bir ona da bakalım. Cloth'tan ne istiyor? 5 cloth, Kevlar helmet, 3 sheet iron. Bunu yapsak mı? Dur. 3 leather, 5 sheet iron, dur bir sheet iron nasıl yapılıyor? Nerede bu sheet iron? 10 iron, 10 demir. Boş ver şimdilik ya. Boş ver, biz nails'imizi yapacağız hadi. Boş ver şunu.
Lan kaç tane veriyor? Bir demir. Dur, bir demir 50 tane falan veriyorsa bize yeter abi. Hat dur, fazla harcamayalım demirimizi. Ben balta yapacağım, dur. 7 tane bir craftla. Dur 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 abi, bir kaç demir istiyor? 10 demir mi ya? Sikerim ya. Çok fazla istiyor ya. Biz demirden şey yapamıyoruz. Demirden hatchet. Çok fazla istiyor. Ha, hepsini o zaman neyse craftla, biz de demir şey yapalım. Bize demir arayalım yani, ne yapacağız? Lan abi. Bismillah. Sülfür şimdilik eritmeye gerek yok yani, sülfür şimdilik bir işimize yaramıyor. Biz bir silah yapalım ilk önce, sonrası. Sonra sülfürleri eritiriz. Sülfür silahtan başka bir işe yarasa sülfürleri de eritiriz ama bir başka bir şeye yaramıyor. Ama birçok şeyi harita sayesinde yapıyoruz. Birçok şeyden harita sayesinde kurtuluyoruz. Bu bölümde ne yapalım? Bak girmiş crafting. Kaç tane nice craftlanmış? Hmm. Bir tane nice kaç tane veriyor? Craftlansın bir tane nice. Hadi bir tane craftla da bir görelim. Hadi. 40 tane veriyor lan bir tanesi. O zaman biz fazla koymuşuz ha. Evimizin temelini yapıyoruz arkadaşlar. 4 blokluk bir tane eve hazırlık. Açlığımız iyidir be. Hiç açlığı aslında. Biz bu bölümümüzde eğer yapabilirsek, kısmet olursa. Bak yine kovalıyor eşek ya. Bu arada hastayım arkadaşlar. Az önce Agario videosu çektim ama yayınlamayacağım çünkü çok bok gibiydi ya. Hiç iyi oynayamadım şansıma. Gel. Ha siktir, değişik sesler geliyor lan. Tövbe estağfurullah, mağara adamı falan mı var lan burada? Vallahi o kadar sana vurdum, şimdi seni avlamasam. Ye, tam da bana girmişken abi çok şanslı. Lan! Lan bir iki dakika bekle yerinde ya.
Artık öl. Şimdi bakalım hepsi craftlanmış mı? 90 tane nailsimiz oldu be. Yeter abi yeter. Nerede bizim evimiz? Orada. Kaç tane demirimiz var peki? 27 tane, 27 tane pişse. Vay, ilk defa kurtun yanından geçiyorum ve beni görmüyor. Yani görüyor, görmedi. Bana saldırmadı. Ya kurt evcilleştirme falan olsaydı keşke ya. Normal bilgisayardaki Rus'ta da hiçbir hayvanı evcilleştirme yok. O keşke öyle bir şey olsaydı, çok güzel olurdu ya. Şimdi workbench'i kullanarak Bismillah diyoruz ve ne şeyimizi nerede bu foundation? Wooden planks mı? Wooden planks öf ya. Abi bir wooden planks nerede wooden planks? 2 saat şey yapacaksın. Wooden planks. Bütün woodları buna dönüştürelim abi ya. O zaman biz şeylere mi gitsek böyle radyasyonlu yerlerde şey mi? Bir kez ben kreatifte girdim arkadaşlar, aradım, böyle bir silah çıktı evet. Radyasyonlu şeye yukarıdaki bara dikkat etmeyin. Hepsi dolarsa öyle bir canım gidiyor ki. Bismillah. Dalsak mı lan? Bir ara radyasyon yüzünden ölmüştüm. O kadar şey yaptım. Dur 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 dur. Burada bir save yapalım arkadaşlar. Radyasyona dalalım. Sonra canımız giderken falan save yapmayalım. Dur abi, burada hiçbir şey gözükmüyor abi. Biz daha derinlere inelim. Saat kaç? Saat 17 oyunda. Vay. Biz bu gece zombi öldürür müyüz? Öldürmeyiz be. Hiç. Riskli abi, riskli. İlk gecemiz bu arada bu. Üçüncü bölümdeyiz ama geceler çok yavaş geçiyor abi. Oğlum vallahi değişik sesler geliyor abi, ben korkmaya başladım ha. Vallahi akşam oluyor ha. Abi biz gitmesek mi ya? Vallahi korkuyorum. Has siktir. Has siktir. Has siktir. Has siktir. Kaç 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 kaç. Vallahi değişik sesler geliyor ya. Hadi biz eve gidelim ya.
Of. Gece de oldu. Gece şimdi 2 saatte gündüz olmaz ha abi bizim. Biz nasıl şey yapacağız abi ya? Bakalım ne olmuş? Hepsi craftlanmış mı? 5 tane wooden planks. Bu ne ya? 10 wooden planks istiyor abi. Bir wooden planks 10 tane odun istiyor ya. Abi bölüm zor şey yaparız abi biz. Al şunu, bütün demirleri pişir. Çok büyük bir gelişme yapmadık ha. Videoyu da pek bitiremeyiz. Ne yapalım o zaman? Dur, cloth craftlayalım, cloth. Cloth dur bir sen. Nerede cloth? Cloth. İki tane craftlayabiliyoruz ancak. Craftla, iki tane craftla o zaman. Sleeping Bag ne istiyor ya? 20 cloth. Zombilerden iyi cloth çıkıyor. Biz zombi mi öldürsek? O zaman arkadaşlar biz bölümümüzü burada bitirelim. İkinci bölüm hemen yanında olacak. Yani ikinci bölümle birlikte bu videoyu göndereceğim için bir sorun olmayacak arkadaşlar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Bir beğeni atın arkadaşlar. Benim için çok önemli bu. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.